Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Sallu ala rasulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Evet kıymetli dostlar, bugünkü dersimizde inşallah Cenab-ı Mevla'nın insan oğlunu yaratma gayesi, dünyaya gönderme gayesi, kulluk vazifesi, yani en iyi şekilde anlayacağımız tabirle insan oğlunun yaratılış gayesi ki dünyada hiçbir şeyi, kainatta zerreden küreye hiçbir şeyi boşu boşuna yaratmayan Cenab-ı Mevla, yeryüzüne göndermiş olduğu halifem dediği ve dolayısıyla da eşrefül mahlukat olarak, mahlukatların en şereflisi olarak yaratmış olduğu insanoğlunu herhalde boş boşuna yaratmamıştır. Aklımıza böyle bir soru gelebilir. Öyle değil mi? Cenab-ı Mevla insanoğlunu niçin yarattı? Biz bu dünyaya niçin geldik? Yaratılış gayemiz ne? Bir kul olarak vazifemiz ne? Neler yapmamız gerek ve nelerden sakınmamız gerek? İnşallah bu dersimizde bunları hasbihal etmiş olacağız ki dünya hayatında kıymetli dostlar unutmamamız gereken en önemli vazifemiz. Onun için demişler ya büyüklerimiz, niçin geldin dünyaya? Bilenden al haberi. İnşallah bu haberi, bu sorumuzun cevabını bizleri yaratan Rabbimizin bizlere böyle tabiri caizse bir navigasyon olarak gönderdiği ve bu navigasyonu en güzel şekilde kullanmamızı öğreten aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den, onun yaşantısından ve dolayısıyla da Müslümanın ve tüm insanlığın kurtuluş reçetesi olan Kur'an-ı Hakîm'inden, Cenab-ı Mevla tarafından insan oğluna, insanlığa gönderilmiş en önemli mektuptan inşallah öğreneceğiz ki Cenab-ı Mevla burada Kur'an-ı Hakîm'inde asla ve asla hiçbir şey üstü kapalı kalmamış. İnsan oğlunun aklına gelebilecek bütün sorulara cevap bulabilecek, insanlığın kurtuluş reçetesi olan Kur'an-ı Hakîm'inde bizlere açık ve açık anlatıyor kıymetli dostlar.
İşte insanlığın yaratılış gayesi. İnsan niçin yaratıldı? Kulluğun gayesi nedir? İnsanoğlunun yaratılmasının arka tarafındaki esbaplar nedir, sebepler nedir? İnşallah bunları hasbihal etmiş olacağız. Gelin o zaman kıymetli dostlar, bu sorumuzun cevabını bizleri yaratan, bizleri bizden daha iyi bilen Cenab-ı Mevla Halık'ımız Cenab-ı Mevla'nın bizlere göndermiş olduğu az önce de ifade ettiğimiz üzere Kur'an-ı Hakîm'inden bir öğrenelim. Estaizu billah, Cenab-ı Mevla Zariat suresinde buyurdu ki: Ve mâ halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Sadakallahul azim. Ben ve mâ halaktu, ben yaratmadım. İlla yarattım. El cinne vel inse, insanları ve cinleri, illa liya'budun, ancak ve ancak beni bilsinler ve bana ibadet etsinler diye yarattım. Ve mâ halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Ben insanları ve cinleri ancak ve ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. İbare, ayet apaçık ortada. Cenab-ı Mevla bir insanın dünyaya gönderilme gayesini Kur'an-ı Hakîm'inde açık ve açık anlatıyor. Ben insanları ve cinleri ancak ve ancak bana ibadet etsinler diye yarattım. Bu kadar açık. Yani kıymetli can kardeşlerim, bunları biraz daha açacağız biraz sonra. Şuradan, şu ayeti kerimeden, sadece bir ayeti kerimeden anladığımız dünyaya geliş gayemiz Rabbimize kulluk için. Yani bir insanın yapması gereken ilk vazifesi kendisini yaratan Rabbine kulluk vazifesidir. İlk vazifesi. Kendisini yaratan Rabbi, Rabbimiz nasıl bir kulluk istiyorsa, hangi te- tarzda, hangi formata uygun kulluk istiyorsa o şekilde kulluk yapmak ilk vazifemiz. Dünyaya geldiğimiz ilk andan itibaren ölene kadar ki ilk vazifemiz, dikkat etmemiz gereken vazifemiz kulluk vazifesi. Evet, bunun sonrasında ameli işlerimizde namazımızdır, oruçlarımızdır, zekatlarımızdır vesaire vesaire güzel ahlaklarımızdır. Bunlar bu kulluğun, yani kulluk vazifesinin şeklidir, şemalidir, gülüdür, goncasıdır, rengidir. Yani bu kulluk vazifesinin şekli şemalidir. Bu kulluk vazifesini en güzel şekilde icra etmenin yoludur, yordamıdır. Evet kıymetli dostlar. O halde dünyaya geliş gayemiz, ana gayemiz birinci husus Cenab-ı Mevla'ya kulluk edebilmek. Bizi yaratan ve kainattaki her şeyi yaratan Cenab-ı Mevla insan oğlunu niçin yarattığını, evet onunla beraber insanları ve cinleri niçin yarattığını Cenab-ı Mevla Kur'an-ı Hakîm'inde açık ve açık anlatıyor. Dikkat ederseniz kıymetli can kardeşlerim, ayet-i kerimede geçen liya'buduni kelimesini liya'rifuni olarak tefsir ettik. Beni bilsinler ve bana ibadet etsinler diye tabir ettik. Ayet-i kerimede liya'budun ibadet kelimesini bilmekle tarif ettik. Sebep İbn Abbas radıyallahu anh, kıymetli can kardeşlerim ki müfessirlerin ilkinden ve en büyüklerinden, bu ayeti kerimenin ibaresinde geçen liya'buduni kelimesini, ibaresini liya'rifuni diye tabir etmiş. Ne demek? Beni bilsinler diye yarattım. Yani anlıyoruz ki Cenab-ı Mevla'nın insanları ve cinleri yaratmasındaki ana gaye kendisini yaratan Rablerini, Rabbini bilmesi, onu tanıması ve onun istediği doğrultuda kulluk yapması. Yani bir insanın ilk önce vazifesi kulluk dedik ve kulluktan önce de kıymetli can kardeşlerim, evet evet birbiriyle bağdaşan, birbiriyle ayrılmayan, et ve tırnak gibi olan kendisini yaratan Rabbini bilmesi. Neden bilmek diye dedik? Neden İbn Abbas radıyallahu anh bu ayeti kerimede geçen liya'buduni kelimesini liya'rifuni diye tabir etti? Çünkü kıymetli dostlar, bir insan bilmediği bir Rabbine doğru şekilde, doğru minvalde ve doğru formatta ibadet edemez. Kulluk edemez. Kendisini yaratan Rabbini bilecek her şeyden önce. Rabbi, onu yaratan Rabbi niçin yaratmış ve onun akabinde de onun rızasını kazanabilmek için mücadele etmektir. Bir insanın yaratılış gayesi. Cenab-ı Mevla Kur'an-ı Hakîm'inde yine kıymetli can kardeşlerim, yine bizim anlayacağımız şekilde şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Efe hasibtum ennema halaknakum abesen ve ennekum ileyna la turcaun.
Siz zannediyor musunuz ki sizi boş boşuna ya da başıboş yarattık, öyle mi zannediyorsunuz? Hitap yine bizlere, canlı olan yani eşrefül mahluk olan insana ve yine kıymetli can kardeşlerim onunla beraber cinlere. Cenab-ı Mevla buyuruyor ki Efe hasibtum ennemâ halaknâkum abesen ve ennekum ileyna lâ turcaun. Siz zannediyor musunuz ki, şöyle mi zannediyorsunuz diyor Cenab-ı Mevla. Biz sizi yarattık, tamam. Dünyaya gönderdik, tamam, amenna. E ondan sonra başıboşuz. Vur patlasın, çal oynasın. Böyle bir şey mi zannediyorsunuz siz? Cenab-ı Mevla buyuruyor. Ve ennekum ileyna la turcaun. Ya da şöyle mi zannediyorsunuz? Biz sizi yarattık, tamam. Dünyada ebedi kalacaksınız. Zevk-ü sefa, vur patlasın, çal oynasın dedik. İstediğimi yaparım. İstediğim günahı işlerim. İstediğim isyanda bulunurum. Her şeyi yaparım. Zevkim ne isterse onu yaparım. Keyfim nasıl isterse o şekilde yaşarım ve ondan sonra da ölmem. Öyle mi düşünüyorsunuz diyor Cenab-ı Mevla. Hayır hayır. Yanılıyorsunuz. Estaizu billah. Ellezî halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amele. Cenab-ı Mevla ellezî, o Allah öyle Allah'tır ki halakal mevte vel hayate liyebluvekum eyyukum ahsenu amele. Ölümü ve hayatı yarattı Cenab-ı Mevla. Evet, dünyaya geliyoruz. Bir damla sudan anne ve babalarımızın vesilesiyle dünyaya geliyoruz. Ondan sonra bu hayatla beraber bu hayatın sonunda vadesi gerçekleşecek, hiçbir gücün değiştiremeyeceği bir hakikat var. İçi iki çizgi arasında Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz dünya hayatını anlatırken Eshab-ı Kiram'a çok güzel ders niteliğinde, yani görsel olarak şu şekilde anlattı. Eline bir odun parçası, bir çubuk parçası aldı. Yere kısacık bir çizgi çizdi. Ve kıymetli canlar o çizginin bir başına ve de öbür başına birer çizgi daha çizdi. Eshab-ı kiram sordu, ya Resulullah nedir bu diye. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurdular ki işte şu kısacık çizginin başındaki doğum, yani dünyaya gelmemiz hayat, yani şu öbür sondaki çizgide ölümdür. Bunun arasındaki kısacık çizgi de hayattır. Yani bu kadar kısacık bir hayat, evveli bir doğumla başlıyor, sonu da ölümle biten bir hakikat, değişmeyecek.
Gelelim kıymetli can kardeşlerim, dünyaya geliş gayemiz. Ölümü ve hayatı yaratan Rabbimiz niçin yarattığını yine kendisi bizlerin anlayacağı şekilde bizlere ifade ediyor. لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا. Bir bakalım, bir görelim. Hanginiz daha iyisiniz? Hanginiz verdiğiniz sözde duruyorsunuz? Hangi sözdür bu ya? Cenab-ı Mevla tüm mahlukatı yarattığında. Kıymetli can kardeşlerim, Cenab-ı Mevla alemi ervahta biz hatırlasak da hatırlamasak da, bilsek de bilmesek de, işimize gelse de gelmese de Cenab-ı Mevla'nın bizlere sormuş olduğu, Cenab-ı Mevla'yla anlaşmış olduğumuz bir ahitnaş, ahitname var. Bir sözleşme var, bir kontrat var. Cenab-ı Mevla'yla tabiri caizse bir sözleşme imzaladık. Neydi o? Elestü bi rabbikum dedi Cenab-ı Mevla. Ben sizin Rabbiniz değil miyim diye bir soru yöneltildi bize. Biz hep bir ağızdan. Şu an dünyada inanan, inanmayan, Müslümanı, kafiri, münafığı, mecusisi, putperesti kim varsa herkes hep bir ağızdan kalu dediler, bela. Evet evet, sen bizim Rabbimizsin ya Rabbi, bizi yaratan sensin. Dünyaya geldik. Alemi ervahtan kıymetli can kardeşlerim dünyaya gönderildik. Peki dünyaya niçin geldik? Hasbihalimizin zaten asıl sorusu, ana teması da bu. Niçin geldin dünyaya? Bilenden al haberi dedik ya. Kur'an-ı Hakim'den alacağız yine bu haberi. Kıymetli can kardeşlerim, Nesefi tefsirinde Zariyat suresinin tefsirinde şu şekilde geçer. İmam-ı Nesefi şöyle anlatmış. Hep beraber bir inceleyelim. Şöyle buyurdular. Cenab-ı Mevla insanları yarattıktan sonra bütün insanlığı yaratmış, dünyaya göndermemiş, cennetlikleri cennete, cehennemlikleri de cehenneme göndermiş. Nasıl yani? Dünyaya gelmedik, imtihandan geçmedik. Cenab-ı Mevla'nın ezeli olan ilim sıfatı, bilme sıfatı, bizim bilme sıfatımız gibi değil. Ezeli hiç asla ve asla kaybolmayacak. Şimdiki zamanı, gelecek zamanı ve daha önceki zamanları kavrayacak bir şekilde Cenab-ı Mevla'nın ilim sıfatı var. Olacakları daha önceden bilen Cenab-ı Mevla ki seni yaratma kudretine sahip olan Rabbin. Cennete girecekleri biliyor mu? Evet biliyor. Cehenneme girecekleri biliyor mu? Evet, dünyaya gelmeseydik de yine biliyordu ilim sıfatıyla. Yani şaki ve said kullar. Şakiler Allah muhafaza, Rabbim cümlemizi muhafaza etsin cehenneme. Saidler ise cennete. Cenab-ı Mevla ezeli ilim sıfatıyla bunu biliyor. Peki Cenab-ı Mevla bunu bildiği halde Niçin bizi dünyaya gönderdi dedik ya kıymetli dostlar. Niçin dünyaya geldik? Cevap olarak da kulluk vazifesi için. Yaratılış gayemizin en önemli vazifesi, niçin dünyaya geldik sorumuzun cevabı Cenab-ı Mevla'ya kulluk etmek, onu bilmek için. Peki dünyaya gelmeseydik? Dedik ya cennetlikler cennette zevkü sefa içinde yaşarken, Rabbim hepimize nasip eylesin. Cehennemdekiler de Allah muhafaza, cehennemde cayır cayır yanarken ki Allah cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Rabbim kimseyi düşürmesin oraya. Cehennemdekiler cennetliklere sormaz mıydı ya da Cenab-ı Mevla'ya sormaz mıydı? Ya Rab, biz ne hata işledik de sen bizi cehenneme attın? Sorabilirdi. Sorabilirdi. Cenab-ı Mevla'nın hesap verme bir şeyi de yok, zorunluluğu da yok. Hesap verme zorunluluğu da yok. Cenab-ı Mevla ilim sıfatıyla biliyor ki sen cehennemliksin. Yani Cenab-ı Mevla yazdı diye sen cehennemlik değilsin ha. Cenab-ı Mevla senin neleri tercih edeceğini biliyor. Önüne seçenek konulduğu vakit neleri tercih edeceğini biliyor. Ve bu bilme sonucunda Cenab-ı Mevla cennete ya da cehenneme koyuyor. İşte kıymetli dostlar, sorunun menşei tam da burası. Cennetlikler cennetteyken, cehennemdekiler de cehennemdeyken Allah muhafaza. Cenab-ı Mevla'ya böyle bir soru doğrultmasın. Yarın ahirette ya da yarın aynı şekilde soruya maruz kalmamak için Ya Rabbi ben ne hata işledim denilmemesi için dünyaya imtihan olarak gönderdi. İmtihana geldik. Yaratılış gayemiz imtihan. Yaratılış gayemiz kulluk. Birinci vazifemiz. Sadece bu dünyaya yemek, içmek, gezmek ya da evlenmek, çalışmak, rahat bir hayat sürmek için yaratılmadık. Evet, bunlar olacak mı? Tabii ki olacak. Tabii ki de bunlar olacak. Ama insan oğlunun diğer yaratılmışlardan farkı tam da burası. Tam da burası. Evet, diğer mahluklar da yiyor, içiyor, geziyor, ihtiyaçlarını gideriyor ama insanı diğer mahluktan ayıran, yaratılmışlardan ayıran kulluk vazifesini, kulluk bilincini yerine getirmesi. İşte kıymetli can kardeşlerim, Cenab-ı Mevla'nın kısa ve öz olarak bizleri dünyaya göndermesinin ana gayesi kulluk vazifesi. Yani ilk olarak kendisini bilmemiz ve akabinde de ona kulluk etmemiz. Şöyle bir örnekle dersimizi tamamlayalım inşallah. Kıymetli can kardeşlerim. Şimdi şöyle hatırlayalım. Bir balık düşünelim.
Cenab-ı Mevla'nın, Cenab-ı Mevla onun yapısına yaşayacağı ortama göre tasarlamış ve o yaşayacağı ortama göre Cenab-ı Mevla programlamış bir balık düşünelim. Balığın program, programlanmış hali nedir? Susuz bir ortamda yaşayamaz. Yaşamaya müsait olacağı yer, yaşamayı imkan olarak bulacağı yer suyun içerisidir. Sağlıklı bir şekilde de kulun, ya, balığın yaşamaya imkan bulduğu yerde suyun içerisidir. İşte bu şekilde Cenab-ı Mevla da insan oğlunu dünya deryasına bıraktı ve kıymetli can kardeşlerim, bu dünyada yaşanılabilir bir şekilde hayat sürebilmesi için de onu gerçek bir format üzere yarattı. Nedir insanın formatı? Asıl gayesi, yani şunu sorabiliriz kendimize ya da bir başkasına ya da maddi ve manevi sıkıntılarımızın cevabı olarak aradığımız, ben dünyada mutlu değilim, ahirette de mutlu olamayacağım bu gidişle diye kendimize soru yönelttiğimiz vakit, dünyada ve ahirette mutlu olabilmek istiyorsak, tıpkı az önceki örnek verdiğimiz balık misali gibi, Cenab-ı Mevla nasıl bir balığı formatı üzere, yani nasıl yaşaması gerekiyorsa, nasıl bir program üzerine Cenab-ı Mevla halk ettiyse, suya ihtiyacı var ise, suyun dışında nefes alamıyor, yaşayamıyor ise, insanın da şu dünya deryasında, denizinde yaşayabileceği, nefes alabileceği, mutlu ve mes'ud olabileceği ki, ki sadece dünyada değil, ahirette de mutlu ve mes'ud olabileceği yegane bir format var. Kulluk formatı üzerine yaratılmış. Bu kulluk formatı üzerinden, bu kulluk formatı dışına çıktığı vakit insanoğlu dünya kuruldu kurulalı ve her zaman olduğu gibi ve aynı şekilde devam edilirse yine aynı şekilde devam edeceği gibi huzuru, mutluluğu iki cihanda da bulamayacaktır. Yani kıymetli can kardeşlerim, yaratılış gayemiz dünyada da ahirette de mutlu olabilmemiz için bize elzem olan ilk vazifemiz, yaratılış gayemiz, bizleri yaratan Rabbimizi bilmek, tanımak ve ona kulluk edebilmek. Rabbim inşallah cümlemizi kendisine layık kul, Habibi zişanına da ümmet eylesin inşallah. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.